İsrail Filistinlilere sadece bombalarla saldırmıyor. Az önce de dikkat çektik bir kez daha. Sadece Gazze özelinde bu işe bakmamak lazım. Kendi topraklarından sürgün etmek için yapmadıkları yok. Son olarak Nebi İsmail Camii'nde yükselen ezanı da susturdular. İnsanlar ibadetlerini zaten edemez haldeler. Görüyoruz işte Mescid-i Aksa'dan gelen görüntüleri, arkadaşlarımızın verdiği bilgileri, tipine, yaşına bakıp canları isterlerse içeri alıyorlar, istemezlerse almıyorlar, namaz kılan insanlara saldırıyorlar gibi gibi birçok görüntü gördük. Özlem Aktay, Arif Soner KALKAN az önce bahsettiğim o mahalleye, caminin bulunduğu noktaya gittiler. O bölgedeki insanlarla konuştular. Ekrana taşıyalım.
Şunu haykırmak istiyorum. Burası bizim köyümüz, bizim toprağımız. Biz burada doğduk, burada büyüdük, burada öleceğiz.
Burası Batı Şeria'daki Nebi İsmail Camii. İsrail yıllar önce altını kazıp sinagoga çevirdi. Yaptığı yetmezmiş gibi 7 Ekim'den sonra da Nebi İsmail köyünde ezanı yasakladı. Cemaati camiye almadı. ATV Haber doğup büyüdükleri köyde İsrail'in zulmüne uğrayan Filistinlilere mikrofon uzattı.
احنا بالنسبة لنا مسجد النبي سمي الأول
Peygamber İsmail'in mescidini kapattılar. Bizim bu yerleşim yerimiz işgal güçleri burada yokken vardı. Biz sıkıntıları özellikle son bir yıldır çok çekiyoruz. Gördüğünüz gibi küçük bir köy. Evler saçtan yapılma ve derme çatma. 2023 yılında olmamıza rağmen biz taş devrini yaşıyoruz.
بناها من زينجو وصاج.
7 Ekim'deki saldırının ardından İsrail yönetimi burada ezanın sesini kıstı. Bakın bu cami yıllardır burada Filistin'de bu bölgede yaşayanların ibadetlerini gerçekleştirdikleri o nokta. Altı da yıllar önce sinagoga çevrilmişti ama saldırıların sonrasında işte burada ezan sesi susturuldu.
أنا بنت القرية وعايشين فيها هان،
Ben bu köyün kızıyım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Biz bu sorunla sürekli karşı karşıya kalıyoruz. Ama ne yaparlarsa yapsınlar burada kalacağız ve ayrılmayacağız.
مش راح نطلع منها، مش راح حد يطلعنا منها.
Nebi İsmail'in üstü cami, altı sinagog. Filistinliler zor da olsa 5 vakit namaz kılıyordu. Ama 7 Ekim'den sonra ezan sesi sustu. Yahudilerse rahat rahat ibadetlerine devam ediyor. Köylülerin baskısıyla camiden yeni yeni ezan sesi yükseliyor. İsrail bu köyde yaşayanları göçe zorluyor.
Önce bölge milli park statüsüne alındı. Şimdi de köylülere sık sık evleri boşaltın çağrısı yapılıyor.
Burada 350 Filistinli yaşıyor. Ancak 7 Ekim'deki saldırıların ardından köyde yaşayanlar için hayat kabusa dönmüş durumda. Çünkü İsrail yönetimi bu köyü boşaltmaları için köy halkına baskı yapıyor. O baskılar da her geçen gün artıyor.
كل دورنا من زينجو ممنوع تطوير،
Bir yere gitmemiz yasak. Camiyi istedikleri zaman kapatıp açıyorlar. Burası hem Batı Şeria'dan hem de Kudüs'ten ayrı bir bölge. Ne istiyorlar anlamıyoruz. Zaten Batı Şeria'ya ya da Kudüs'e gidenleri gözaltına alıyorlar. Yaşam standartlarımız oldukça düşük. Altyapımız yok. Zor şartlar altında yaşıyoruz ve göçe zorlanıyoruz.
يعني أقل مكونات الحياة.
Yine tehcir politikası devrede. Onları yıldırmak için de köyde yeni ev yapılması yasak. Sebebi de evlenenleri başka yere göç ettirip köyün nüfusunu azaltmak. Ama Filistinliler bu topraklarda ölmeye kararlı.
وإحنا عايشين في هاي القرية وراح
Biz burada yaşamaya da devam edeceğiz ve burada öleceğiz. Buradan hiç kimse bizi göçe zorlayamaz ve buradan göç etmeyeceğiz. Bu gençlerimiz oldukça da kimse bizi göçe zorlayamayacak.
بتجيب شباب ما حدا راح يقدر يهجرنا من هالبلد.